Bir şey olmaz.
Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım benim.
Arka...
Bugün de arkadaşlar canlarım. Uludağ'ı geziyoruz. Şöyle gösterelim Ali yeşilliği arkadaşlar gerçekten yeşillik bizim buralarda ağaç çok güzel. Çam ağaçları şöyle tepelerde. Görüyorsanız her taraf yemyeşil ormanlık değil mi Ali? Ali şöylece arkadaşlara şöyle bir göster. Daha içine girmedik. Fatih bura ne? Değil mi?
Ya Uludağ'ın mahallesi. Kütüphane mahallesi.
Ne?
Uludağ'ın Kütüphane mahallesi.
He, bu da Köprüsü ne güzel biliyor musun geniş gene? Dar değil yani.
Konuş.
Diyorum yemyeşil ne güzel diyorum. Ay ağaç çok diyorum. Güzel her taraf mis gibi kuş sesleri civil civil. Ne güzel arkadaşlar gerçekten. Bugün e, bugün demişim her zaman arkadaşlar Uludağ gerçekten güzel Ali.
Allah'ım yarabbim. Sanki Arkadaşlar
Nasılsın iyisin?
İyi zararım yok işte.
Gördüm sevindim vallahi. Senin için geldim ben buraya zaten.
İyi etmişsin Allah bin kere razı olsun. Sen de.
dedim gör geldim de görmeye de gitmem dedim.
seni özledik geldik.
He, iyi yapmışsın.
Dön mü geldin dün?
Dün geldim.
İçeri geçsene sen niye uzakta duruyorsunuz?
Yo biz kucaklaşıyoruz.
Yok sarılıyor.
He.
Özledik biz.
Öpüşüyor.
Ben bir su içmem lazım. Ben çok susadım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sarılıyor, öpüşüyor özledik birbirimizi.
Sümbül ablaya bile böyle sarılmadım bak ona göre.
Hakikaten ya çok demek onu daha çok özlemiş.
ne diyor?
Benim çok sarılmadı.
Abo sana
Ona kıskandı.
Ben dedim ama sana gerçekten öyle yaptın. Anneme daha çok uzun süre sarıldın.
Abo.
Beni hiç görme valla.
Tersleme süsleme verdim.
Anam sana da sarılırım gel.
Benimkiler neden ters?
Yok ben annemi diyorum.
Kıskanmadı.
Annem sana daha çok sarıldı.
Ulan ulan
Ama gerçekten de öyle oldu.
Öyle mi oldu? Biz seviyoruz birbirimizi canım niye
Arkadaşlar misafirliğe geldik.
Seviyor seviyor.
kıskanıyoruz?
Dolma yaptım sizlere. Yaprak dolması.
Koktu. Teşekkür ederim koktu ama.
Hele.
Yoğurtlu çorba neye yaptı?
Ya.
Ee, geliyorlar diye.
Allah razı olsun. Aa bak bak benim kafadan.
Elinize sağlık.
Yemin ederim bu benim kafadan bak bak.
Buldu vallahi annem.
Tekerci.
Çekeceğini buldu vallahi.
Bak bak bu benim kafadan. Gördün mü? Aynı ikimiz nasıl benim kafadan demeyeyim bak.
Nasıl belli değil?
Ye, götür de ye.
Mezarlara girdi hemen ot çöp topluyor.
Mezar.
Ziyaret etti. Harman yerinden topladı.
Onun nasılydı biliyor musun?
Terlikleri te çetleme çitleme giymiş. Değişik mi?
Öyle mi olmuştu?
He on.
He, öyle oluyor he.
Azıcık öyle olmuş dur. Dur şu şunu.
Dur.
He.
Heh şöyle tam oldu.
Bir soğuk bir soğuk nasıl biliyor musun?
Doğrudur.
Geldiğim gün nasıl sıcak.
Arkadaşlar ben şu yaprak sarmasına bakmak istiyorum. Nerede yaprak sarması?
Şu.
Arkadaşlar yaprak.
Pişiyor.
Oo tam istediğim gibi pişiriyorsun Sulu.
Şu ne?
Yoğurtlu çorba.
Gülcan aha senin sevdiğin. O çeker ama da.
Aha en sevdiğim çorba.
Oy.
Arkadaşlar.
Yoğurt çorbası işte.
Süt.
Yok annem diyor ki anne nişan varmış
O da.
Oh eline kolayına sağlık.
diyor. Bisiklet olmasa burada kalalım da diyor.
Çok teşekkür ederiz.
Yani hep birlikte gidelim mi diyor bana.
Şöyle el yapımı baklava.
Şerbetlenecek olsun biraz da.
Şerbetlenecek. Sümbül abla.
Efendim canım.
Kim şerbetliyor bunu?
Annem.
Annen mi?
Annem yapmış bunları bana.
Asas özelliği burada dedim size.
Ana. Çok güzel gözüküyor ama
Annem yapmış bunları.
Aynen ne güzel yapmışım.
baksana.
Ne güzel cevizler de koymuş üstüne ne güzel yapmış. Bak.
Bu aralarda gelip de
Buluyormuş kesecek onu.
Paçalardan kalkıyor değil mi?
Yok o fenaymış. Şu akça var ya akçayı kesecek.
Akça ama.
Akçayı akçayı.
Şu mu o şu mu?
Bak bir sürü.
Şu akça var ya.
Ana kafalarını sokup ot yiyorlar bunlar.
Yetiştiği yere hep baş etmişler bak ya.
Bir tane, benim de bir tane şundan var, sarılardan var.
He, acık açın yani. Kendileri yok yazık o hayvanlar. Günah işte bu. Azıcık hapis et bırak hayvanlar yazık. Bu yeşilliği görüyorlar yiyemiyor işte hapis.
Aha yolamadı. Ot benden
Çok güzel vallahi.
Şimdi nasıl yiyecekler?
Bakar mısınız babama?
Kaçtı.
İçeri arasında diyor. Aç hayvanlar.
Şey yiyorlar mı? Çim yiyorlar mı bunlar?
Yemez mi? Yiyorlar.
Açlıktan gelirler.
Genelde çim şey
Çim değil.
Arkadaşlar.
Çim değil yavrum bunlar çim değil.
buğday mı bu?
Yo yo. Ot ot.
Ne bu?
Ne güzel bak mercimek yolar gibi yoluyor.
He, şunla arpa. Arpa ona.
Şu arpam bu da değil ha ya.
He, arpa o. He.
Yavaş yavaş geliyor. Pek karınlar aç değil herhalde bunların.
Yemedim işte Ayşe uğraşma.
Yememişler.
Yemiyorlar baksana.
Yerler. Dürte dürte yiyorlar aç kaldıkça. Onlar şimdi bize seyrediyorlar.
Ee bakıyor bak bak.
Gerçekten bize seyrediyorlar.
Yemiyor yemiyor.
Ne güzel he, aynı. Bak mercimek yolmuş gibi yoluyor ha.
Ee biliyor işini.
He?
Biliyor tabii işini de.
Ben elle tırnaklarıma kestiriyorum şöyle şey ettikçe.
Ha.
Sen asılmayı bilmiyorsun herhalde.
Bak annem bile bak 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 abla. Dikildiler oraya bak bahçene çalıyorlar. <laughs> Bak yukarıya çıktı.
Evet gördüm gördüm. Sanırım bayramlaşmaya gidiyorlar.
Evet. Kahve içmeye gittiler. Arkadaşlar. Babam diyor ki oturun şuraya iki dakika diyor. Annem nereye kayboldu ha?
El sallıyor. Hadi abi. Gördün mü?
Evet gittiler valla.
Elime yüzüme bir göreydim, alayım yüzüm, üstüm, başım, tebeyim, şunu bir de al.
Peki ne?
Çocuk kızım kız.
Yok diyorsun sen.
Şunun gözlerinin güzelliğine bak.
Atlıyor Ayşe bu. Arkadaşlar bugün de böyle ziyarete geldik gene bayram şeyi. Gezmeye geldik böyle.
Horozumuz ötüyor.
Aynen.
Ablam orada oturuyor.
Çocuk tarlası da geldik.
Eltimin annesi olur. Babası da e, eşimle arkadaşlar işi vardı içeri girdiler elektriğe bakacak.
Duyuyorlar mı sesimi?
Aa, duyuyor, duymaz olurlar mı sesimi? Duyuyorlar mı sesimi? Diye. <laughs> Aydan ama dediler Gülcan.
Ne bileyim ben.
Sen duyuyorlar mı sesimi diye.
Çekeyim mi seni?
Bilmiyorum. Ne?
Hatıra kalsın mı?
E kalırsa kalsın.
Hadi çekeyim seni de arkadaşlar. Büyüklerimizin yanına ziyarete geldik. Bugün bayramın birinci günü.
Aynen. Ay şu Anaları yok mu bunu?
E, almış almış. Benim kız almış.
Çocuğu.
Gücü almış o.
Arkadaşlar. Bu şekilde oturuyoruz.
Aynen.
Babam da içeride. De bu.
Bir şeye bakmaya çıktı elektrik.
Evet.
Işığa bak aynen.
İş yapıyor babam.
Tamire çıktı.
Şu tavuklar sizin mi?
O taraf bizim değil, bizim bacının orada.
Ha.
Benim değil, benim bacım. Eşik atlarsa
Şuraya geçek.
Burada şey var mı?
bak bak.
Köpek var mı diyor.
Elde yok yok köpek yok. Ona yok sorun bala.
Hadi bakalım.
Aha açılır.
Girsek bir şey olmaz değil mi?
Horozum, kalk, horozum kalklamıyor değil mi?
Yok yok. Ona hafiz de hafiz ona. Töler kula içinde.
Ha tamam.
Ha. Madem video çekeceksin bak ona.
Ha bakalım.
Ha tavukları da göster bak.
Ama bu horoz kalklarsa ya.
Ne, içine mi gireceksin abla?
Yok telden giremezsin. Ha o tavuklar ne?
Telden giremiyoruz bak.
Tavuklar ne?
Anam horozun güzelliğine bakın arkadaşlar.
O kalkıyor.
Horoz.
Kesecek onu kaklıyormuş kızı hamile torunu. Ona yedirecek tavuk suyu iç demiş.
Hadi.
Baksana aşağı mı sizin
Pek tatlı.
Hı.
bunlar sarmalık olmuş sıcak ya.
Evet, bunlar onlara.
Bakın arkadaşlar.
Siyah üzüm ha.
Yok bu aktı bu.
Beyaz mı?
Abla.
İpliksizmiş güzel olmuş.
Efendim?
Köy manzarası kadar güzel bir şey var mı?
Delik yaprak
Şey bir sene Ayşe bu.
Abla. Köy manzarası kadar güzel bir şey var mı?
Bir sene diyorum çim biberini
Güzel güzel abi.
Bakar mısın?
sirkeyle kurmuştum da kendi üzüm gene
Ne ki?
He.
sirke diyor ha.
Ağaç kocaman.
O ne güzel oluyor. Ben
Neyse. O üzümü yaptık o yanına kaldı.
Ağaç vallahi kocaman.
Geçmiş var. Hiç orada o da cidden.
Aynen.
Abla arkanda yılan var.
Ya yapma şunu ya.
<laughs> Arkadaşlar.
O başını yaptı.
Ya.
Burada ne var abla? Buraya ne ekmişler? Gel bir bakalım.
Nereye?
Para fasulye.
Buraya kim herhalde?
Şura şura.
Nereye?
bak kara bak.
Kara eşek baklası.
Ha, bakla ekmişler. Bakla bakla.
Kara
Ha, işte biraz sıcak oluyor bak.
Ha.
Benim de ki beş altı sene ben de soktum
Arkadaşlar bakın burası tarla.
Basmadan gel.
da.
Ana biri bir şey yemiş bak.
Buraya bir şey yemedik abi.
Yakında kelle çağırdı. Bak Çiçek ekinlerinde.
Bakla bakla.
Bakla.
Kara bakla var ya ondan ondan.
Aha. İndim aşağı.
Kara benzetmişler.
Arkadaşlar bunlar da kara bakla.
Şuradakiler daha büyük.
Bak abla şuradan şey görüyor musun barajı?
Görüyorum görüyorum.
Gerçekten çok güzel.
Yine ağacıymış onu merak ettim bu.
Polen yayan ağaca benziyor.
Kocaman da. Ay düşecek az kalsın.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Annem gelin bak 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 annem ne güzel.
Aynen gel.
Şşt, bakar mısın abla?
Ha. Ee, ne güzel oturmuşlar oraya.